Bazen işler zorlaşır. Mesela okulda, temizlik yaparken veya kişisel bakım sırasında. Bir düğme olsa ve seni zor durumdan kurtarsa hoş olmaz mıydı? Bir şeyler yemek için sabırsızlanıyorum. İşte menünüz bayım. Aa, evet, hepsi müthiş görünüyor. Bakalım ne kadar param varmış. Ha, bir dakika, bu da ne? Aa, delinmiş mi? Belki burada karşılayabileceğim bir şeyler vardır. Aa, gizemli düğme ücretsizmiş. İyi seçim bayım. Hemen getiriyorum. Bakalım bu düğme bana nasıl bir yiyecek getirecek. Oo, çok güzel. Pekala, hadi bakalım. Vay canına, sandviç ve hamburgerler. Hemen yumuluyorum. Aa, bu ders çok sıkıcı. Aslında biraz kestirsem iyi olur. Gözlerimi biraz kapatayım. Hey, neredeyim ben ya? Kapısı olmayan bir dolaptayım. Ah, bir sürü de düğme var. Belki de bir tanesi beni dışarı çıkarır. Ah, bilemedim. Kötü düğmeler de olabilirler. Cesaretimi toplayıp öğrenmeliyim. Aa, bu ne ya? Bu nedir? Neler oluyor? Hey, bir dakika. Bu kola. Aa, çok leziz. Bakalım başka ne alabileceğim. Aa, bu da ne? Aa, bu bir toz. <coughs> Bu kola duşu kadar havalı değil. Bundan daha iyi bir şeyler olmalı. Aa, rengarenk tüyler. Bu hoşmuş. Ve çok güzeller. Pekala, bakalım başka neler var. Ha? Ha, hiçbir şey olmuyor. Ha, bozuldu mu ne? Aa, ha, sınıfa geri döndüm. Düğmeli kutuya giren başka kimse var mı? Ha, belki de sadece bir rüyaydı. Ah ya, Pringles cipsleri en iyisi. Sanırım en sevdiğim cips bu. Ha? Kalmamış mı? Tüh, hepsini yemişim anlaşılan. Ee, şimdi ne olacak? Ha, evet, gizemli düğme. Bana daha önce güzel yiyecekler vermişti. Belki de bir bassam iyi olur. Ay yok artık, bana devasa bir Pringles cipsi verdi. Bu kesinlikle harika olacak. Hmm, devasa yiyecek her zaman en iyi yiyecektir. Sanırım bunlardan biraz daha istiyorum. Nefis. Bu dünyanın en güzel atıştırmalığı. Aslında biraz daha alacağım. Ne oluyor? E, hiçbir şey olmadı ama. Hadi aptal düğme, çalışsana. Bana yiyecek vermen lazım. Ah, olamaz. Bir hata yaptım. Yo.
İmdat! Devasa bir cipsin altında kaldım. Pekala çocuklar. <laughs> Fizik sınavı başlıyor. Of ya, keşke daha fazla çalışsaydım. Hey, acaba bana yardım edebilir misin? Hayatta olmaz, kendin çöz. Öf, peki öyle olsun. Ben ne yapacağım şimdi? Beynimin bugün bununla başa çıkmasının imkanı yok. Hayır hayır, sürem doluyor. Bir dakika. Ha, ne yapacağımı biliyorum. Ortaya çık bakalım gizemli düğme. Bu sınavda fena halde yardıma ihtiyacım var. Vay canına. Düğme zamanı dondurdu. Ha pekala. Şimdi sınavın içinden geçme vakti. Şu cevapları alayım. Ha, bir dakika. Bu durumdan yararlanmalıyım. Al bakalım, tebeşiri şuraya koyuyorum. Büyük bir sürprizle karşılaşacak. Pekala. Şu cevapları yazsam iyi olur. Tamam, bitti. Eh, en kolay sınavımdı. Aa, bir fikrim daha var. Biraz sanat yapayım. <laughs> Çok komik. Sınav kağıdını vereyim. <laughs> Çok eğlenceli yaptım. En güzel şaka. Pekala, zamanı tekrar başlatayım. Ha, o da ne? Niye ağzımda tebeşir var? Hmm, burnum kaşınıyor sanki. E, ne oluyor orada? Biri bu durumdan sorumlu mu? Hmm, muhtemel suçluyu görüyorum. Ah, olamaz. Onda da düğme varmış. Bugün bu seviyeyi kesinlikle geçeceğim. Oh, şuranın haline bak. O da darmadağın halde. Hemen burayı temizle yoksa görürsün gününü. Ah, gazozum bitmiş. Hey, ben sana ne dedim? Her yeri temizle dedim. Tamam, tamam, söz veriyorum. Of ya, gözü sürekli üstümde. Bir dakika, hissettiğim bu negatif enerji de ne? Aa, başım dertte, yardıma ihtiyacım var. Nerede bu? Ah işte gizemli düğmem. Bu dağınıklıktan kurtulmanın yolu bu. Aldım. Kurtar beni gizemli düğme. <laughs> Çok komik ama işe yaramıyor. Ah, ne oluyor ya? Bunun nasıl yardım olacak ki? Hala geliyor, onu durduramıyorum.
Ha, bir dakika. Düğmeyi yanlış şekilde kullanıyormuşum. İşte gizemli düğme ortalığı temizlememe yardım edebilir. Anne bak, her yer temizlendi. Ne? Bu nasıl mümkün olabilir? Ah, bu sefer gerçekten ucuz atlattım. Ah, kafam karıştı iyice. Ha, bu ne? Seni gidi. Amanın, gizemli düğme beni fena çıkmaza soktun. Of, ukulele öğrenmek bayağı zor işmiş. Sesi biraz sert çıkıyor yalnız. Ay kaşım. <laughs> Çok komiksin ay kaşılı. Ne gülüyorsun bana ya? Bununla başa çıkabilir miydin sanıyorsun? Bence hayır. Ayrıca senin kaşların da kontrolden çıkmış. Ha, öyle mi? Ha. Belki ben de onlara biraz şekil vermeliyim. Çok da zor değildir herhalde ha? Herkes sürekli böyle yapıyor. Ben de yapabilirim eminim. Pekala, hadi yapalım şunu cımbız. Hadi bakalım. Ay, haklıymış, acıtıyormuş. Ah, devam etmeliyim. Ah, bu ilk kimin aklına geldiyse. Hey, bir dakika. Bunu tamamen yanlış şekilde yapıyorum. Sorunumu gizemli düğmeyle çözme zamanı. Ne? Ah, hayır hayır hayır, bu korkunç. Düzelt şunu düğme, düzelt. Ah, cidden mi? Bu mu çözümün? Hadi işleri düzeltmek senin görevin. Ah, hmm, beğendim aslında. Yok, düğmeyi denemeye devam etmeliyim. Ha bu, ha bu da ne? Niye bu kadar çok saçım var? Aa, tekrar basmalıyım. Aa, hayır, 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 hayır. Ah, ah, geri döndüm. Ah, şükürler olsun. Gizemli düğme fazla tehlikeli. Kaşlarımı cımbızı düzeltmek daha iyi. Ama çok acıyor ya. Gizemli düğmeye sen ne zaman basardın? Bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.